Kolay gelsin Raskon. Raskon bir bak bana da.
Raskon seninle konuşmuyor.
Tamam. Madem Raskon benimle konuşmuyor, o zaman yumruklarımız konuşsun ha? Konuşmaya başladığımıza göre anlat. Nedir derdin?
Pusat Raskoln'dan habersiz tilkinin peşinden gitti.
Haber veremedim anladı ha? Tilkinin mekanına varsaydım seni çağıracaktım.
Haber verseydin Raskoln'la beraber bitirirdin işini.
Kabul. Yaptık bir hata, kes cezamızı.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, bakacağız.
Neye bakacaksın?
Ben buralardan gidiyorum Raskon. Seninle vedalaşmaya geldim.
Raskon vedalaşmayı sevmez.